Abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali el- Şuarâ Suresi seksen dokuz ile yüz on ayet. Bölüm beş. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi altı Eş-Şuara seksen. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. seksen bir. Benim canımı alacak, sonra beni diriltecek O'dur. seksen iki. Ve hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum O'dur. seksen üç. Rabbim, bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. seksen dört. Bana, sonra gelecekler içinde, iyilikle anılmak nasip eyle. seksen beş. Beni, Naim cennetinin varislerinden kıl. seksen altı. Babamı da bağışla, ona tevbe ve iman nasip et. Çünkü o sapıklardandır. seksen yedi. İnsanların dirilecekleri gün, beni mahcup etme. seksen sekiz. O gün, ne mal fayda verir ne de evlat. seksen dokuz. Ancak Allah'a kalbi selim, temiz bir kalp ile gelenler, o günde fayda bulur. doksan. O gün, cennet, takva doksan iki. Onlara, Allah'tan gayrı taptıklarınız hani nerede? Denilir. doksan üç. Size yardım edebiliyorlar mı veya kendilerine, olsun, yardımları dokunuyor mu? doksan dört. Onlar ve azgınlar oraya tepetaklak, cehenneme, atılırlar. doksan beş. İblis bütün orduları da. doksan altı. Orada birbirleriyle çekişerek şöyle derler. doksan yedi. Vallahi, biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. doksan sekiz. Çünkü biz sizi alemlerin Rabbi ile eşit tutuyorduk. doksan dokuz. Bizi ancak o günahkarlar saptırdı. yüz. Şimdi artık bizim ne şefaatçilerimiz var. yüz bir. Ne de yakın bir dostumuz. yüz iki. Ah keşke bizim için, dünyaya, bir dönüş daha olsa da, müminlerden olsak. yüz üç. Bunda elbet, alınacak büyük bir ders vardır, ama çokları iman etmezler. yüz dört. Şüphesiz Rabbin, işte O, mutlak galip ve engin merhamet sahibidir.
yüz beş. Nuh kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladılar. yüz altı. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? yüz yedi. Bilin ki ben, size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. yüz sekiz. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. yüz dokuz. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ecrimi verecek olan, ancak alemlerin Rabbidir. yüz on. Onun için, Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.